Arkadaşlar. Bugün birbirinden ilginç, muhteşem tuzakları yapıyoruz. Evet. Şimdi ben lafı uzatmadan hızlıca
Tuzak yapmayı nereden öğrendin?
Evet, şimdi aslında ben kafamda birkaç tane kurdum. Mesela örnek olarak Mustafa'nın yaptığı şu evi bir yok. Evin önü kapalı. Ya da yok. Neredeydi şu ev?
Havuç evin mi?
Havuç evi mi vardı senin? Ha, bu olabilir mesela.
Evet.
İşte bunu büyük bir ev gibi düşünün. Ondan sonra bu da kapısı. Evet. Yani sonuna kadar kazın arkadaşlar.
Sonra en üstte de sahte çimen koyacağız.
Hayır, sahte çimene hiç gerek yok Mustafa.
Var mı? Ha, blok.
Hayır. Ha, normal blok koyacağız. Dikkatle izleyin. Bu birinci seviye bir tuzak olacak. Ama buradan düşene güle güle diyebilirsiniz. Gerçi o yarım saattir kazıyorum. Ah, geldim işte. Beldir'a kadar geldik. Ya da yok, şuraları kapatalım bir. Şunu koy.
Yoksa
Gizlice kaçabilir onu atacağımız kişi. Yani tek blok olan yerlerde hiç sıkıntı yok. Tek blokluk aralıklar. Ha, tamamdır. Şimdi kum alalım. Kum ve TNT. Önce TNT, sonra bir de basınç plakası alıyoruz.
altın olsun.
Tam Allah. Basınç plakası alıyoruz. Şimdi de kum aldık.
Kum.
Önce bunun altına böyle TNT, sonra böyle, sonra da altına basamak. Şimdi dikkatli izleyin. Lay lay lom, lay lay lom, ne güzel lay lay lom. Aa! Böyle düşer.
TNT de patlarken hızlıca düştü.
Evet, tamamdır.
Arkadaşlar yine abimin yanındayım, söyledim ya.
Evet.
Hiç kaçışı yok abinin.
Tamamdır. Bu birinci tuzağımızdı. Şimdi Mustafa, ikinci tuzağımız nasıl olsun?
Ben daha güzel bir tuzak yapabilirim. İkinci tuzağımız şöyle olsun.
Hatta benim aklım.
Bir mağaraya girelim.
Hayır.
Sonra orada da
Benim aklıma bir fikir geldi. Şimdi
iki kişi var ya, biz, ben, sen ve yanında bir adam.
tamam. Tamam, sus Mustafa.
Onu ortaya çekiyorsun, lava düşüyor.
Ben şimdi minik orta boy bir ev yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi evi yaptım böyle minik çapta. Şimdi buranın iki tane kapısı olacak. Ama bu tuzak biri evden çıkınca olur. Şimdi siz adam uyurken veya evden çıktığında hemen hızlıca burayı iki blok kazın. Böyle yapıyoruz. Tamamdır. Ondan sonra iki blok boyunca kazıyoruz. Arkadaşlar şimdi burayı iki blok kazıyoruz. Altına da kum, sonra kaktüs. Ama önce saati gündüz yap. Önce buraya şöyle şöyle böyle böyle böyle.
Kaktüs koydun.
Bir dakika. Yandaki bloklardan dolayı olmadı galiba. Hah, evet, yandaki bloklardan dolayı olmuyormuş. Ve
Şu kaktüsü üstüne kır.
bir dakika dur.
Ben daha
Hayır, ben iki blok yapacağım ki ondan sonra bunu böyle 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 böyle, hayır, hatalı koyduk. Böyle Tamamdır, böyle kalabilir. Ondan sonra buranın altına da böyle yapalım.
Ben daha iyi yaparım.
Kolaysa
Sana nasıl yapacağımı göstereceğim.
buranın altına da lav koyun.
<laughs>
Ben şimdi hızlıca kıracağım. Tamamdır. Şimdi çok hızlı bir şekilde alalım bakalım lavı. Koy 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 koy. Eyvah, bu birazcık fazla oldu. Kapat şurayı. Yok, şunla kapat. Allah, evi yaktık. Neyse, tuzağımız hazır zaten. Yani adam burada yatağındayken uyanınca kalkacak ve lava düşecek. Lava düşmezse de kaktüslere düşecek. Ama lavı dikkatli koymaya çalışın. Bakın böyle olunca yanıyor. Yani tahta evlerde çok dikkatli olmaya çalışın. Yün evlerde de. Güzelim ev, güzel.
Ben olsam katman ev yapardım.
Tamam, sen yapma. Aslında bu ikinci tuzak da iyi oldu. Ama üçüncü tuzağımız bence... Aslında üçüncü tuzak olarak aklıma hiçbir şey gelmiyor ki. Yani üçüncü tuzak da klasik bir tuzak olsun işte. Aklımda şöyle bir şey var. Ben şimdi tekrar ev yapacağım. Ya da vazgeçtim, şöyle bir şey yapacağım. Tamamdır. Şimdi bana gereken şeyler: yapışkan piston.
Menemen.
Tamam, sus Mustafa. Ondan sonra bir tane de blok. Kum taşı kullanacağım. Ha, tamamdır. Ondan sonra tabela. Böyle tamamdır.
Ve şimdi yok, buraya yapmayalım. Şuraya yapalım. Evet, tamamdır. Şimdi bunu böyle koyduk ya. Ondan sonra bunu da böyle koyuyoruz. Böyle koyduktan sonra şunu bir dakika, şalter açık kalsın. Tamamdır. Şimdi böyle tabela koyuyoruz. Ondan sonra ise eğilip böyle koyuyoruz. Böyle, böyle ve böyle. Tamamdır. Ondan sonra ise böyle eğilip koyuyoruz ama arkadaşlar. Bilgisayardaysanız shift'e basın. Mobildeyseniz neyse. Böyle, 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 böyle. Tamamdır. Ondan sonra ise bunun altına istediğinizi koyabilirsiniz. Üstüne normal kum koyacağız. Doğruydu değil mi? Tamamdır. Evet, buradan bakın, tabela koyduğum için tabelayı tam blok olarak algılıyor oyun. Ve tamamdır. Böyle. Şimdi göstereyim size. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Bedava elmas, bedava yiyecek, bedava maden, bedava ev. İstediğinizi yazabilirsiniz. Sonra adam da bu şaltere tıklayacak haliyle. Ondan sonra aşağı düşecek. Gördüğünüz gibi bu blok kum blok, bu blok tabelalarda kum bloklarını destekliyordu. Kum bloklarının ve tabelanın altına istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar.
Abi sen 999'da değil misin?
Oradayım, tamam.
Peki niye
Çünkü şarjda kullanıyorsundur Mustafa. Neyse. Altına istediğinizi koyabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.